Hoş geldiniz. Bu tabakları şey için ayırdım. Pilav ve ciğer götüreceğim kayınvalidemlere çıkarken. Saat 2'yi 10 geçiyor. Yusuf'la konuştum, dedim gel yemek ye. Dedi yok, müşterim var. Ben atıştırdım. Çok güzel olmuş her şey. Sadece ciğerin baharatları çok fazla kaçmış. İlk vlogda yaptık ya sizinle. Ciğer, kavurma, pilav, çorba. Şimdi şu bulaşık makinesini boşaltayım. Ondan sonra geldiğimde en azından yemeği yer yemez bulaşıkları makineye yerleştiririm. Akşam yorgun olabilirim çünkü. Gündüzden de kendimi yordum bugün evde. Ev süpürdüm falan. Terasta biraz terapi yaptım. Terasta terapi yalnız. <laughs> Kahvemi aldım. Biraz uzandım. Çok güzel esiyor teras. Klimayı evde kapattım. Çünkü bütün gece zaten böbreklerim ağrımış. 2 gündür Yusuf'a diyorum ki klimayı en azından derecesini böyle 25-26'da tutalım. Öyle uyuyalım. Yok, gene 22'ye indirmiş. Ben aslında genelde klimayı sevmiyorum ama tabii dükkanda falan çok sıcak oluyor. Mecbur lazım. Ama ev benim ikinci kat olduğu için çok güzel esiyor. Ve gece de serin oluyor aslında. Pencereleri açıp yatılabilir ama işte benim beyler klimasız yapamayanlardan. Tahtaları normalde koymuyorum şeye ama bu seferlik mikrobu şöyle bir ölsün, 60'ta yıkıyorum. İyiyse 75'te yıkıyorum ya bulaşıkları diye. Kaşıklarımı falan da tertemiz çıkarıyor makine. Bulaşık makinesi temizleyicisinden sonra. Üşenmeyeyim, bunları halledeyim ki işten gelince evde bir iş beni beklemiş olmasın. Şimdi şu filtremizi temizleyelim. Çok az bir şey var. Öyle aşırı aşırı kir yok. Şunu bir kapatalım. Ben önce tezgah üzerine çıkarıyorum bulaşıkları. Sonra da yerleştiriyorum yerlerine.
Akşam ekmek aldırmayayım. Ekmek var. Bunu dolaba koyayım. Üstüne tereyağı yok ama yine de alırsak koyarız burada çünkü zaten yerim yok. Böyle şeyde dolaplarımda yerim yok. Benim cuma günü yayınlayacağım vlogları şeyleri karışmış. Saatleri. Ve saat 3'te cuma günü yayınlayacağımı gece Perşembe gecesi saat tam 12'de yayınlamışım. Sabah 8'de yayınlayacak saati normal ayarlamışım da. Yani öyle bir iki gün önce dengesizlik yaşadınız. Daha yeni fark ettim. Hatta bir izleyicim de yazmış ki aa çok sevindim, sürpriz oldu. Erkenden bir vlog daha. Ben de diyorum anlam veremedim. Ne alaka? Sonradan çaktım durumu. Ki filtreyi hemen yıkayalım. Dediğim gibi çok zaten aşırı kir yağı yoktu. Sık sık yıkıyorum. Çok biriktirmiyorum yağını. Bulaşıklarını da zaten her zaman ön yıkamasını yapıyorum. Asla çok böyle lekeli şeyle atıklı bulaşık koymuyorum makineye. Şimdi bugün dinlenmeyi hallettik. İşlerimizi de hallettik. Karnımızı da doyurduk. Kahvemizi de içtik. Artık duş alıp hazırlanıp işimize gitme vakti. Diyorum ki acaba bugün yürüyerek mi gitsem akşam tek motor geliriz. Yürüyüş olsun. Hava sıcak, evet çok sıcak saatler aslında. Ama gölgeden gölgeden bulabildiğim gölgeden giderim yavaşça. Biraz esiyor ya, o beni umutlandırdı ama bilemiyorum tabii, şimdi benim burası esiyor olabilir ama aşağısı muhtemelen sıcaktır. Yüzüme krem falan uygulamayacağım. O da beni çok böyle bunaltıyor güneşe çıktığım zaman. Güneş kremi dahi olsa. Dün çok kaşındı yüzüm. Şu lavaboyu günde 40 kere silip yıkamaktan gerçekten gına geldi. <laughs> Pembiş çanta aldım bugün. Elbisemin içinde de pembe var ya, bu elbisemi giydim ama omuzlarım arkadan yandı. Güneş tam da tepede gerçi, arkamda kalmıyor ama. Oy. Topuzu yaptım saçlarımı. Duşumu aldım. Yemek indirdim bizimkilere. Az ama bir porsiyon kadar. Oh, geri kalan yemeklerin hepsini dolaba sıkıştırdım. Doluşturdum. Çünkü 3 tencerede yani az yer kaplamıyor. Üşendim onları aslında şeye.
Saklama kabını almaya. Kayınvalidem diyor ki sen diyor kafayı yemişsin, bu sıcakta yürüyerek mi gidilir diyor. Dedim vallahi anne yemek de yedim, boş ver. Azıcık hareket edelim, kilo da aldım zaten. Ama nasıl güzel esiyor. Nasıl güzel esiyor. Hatta rüzgarın sesi geliyordur size. Aysel teyze ne yapıyorsun? İyiyim, işe gidiyorum. Yo, <laughs> kilo aldım. <laughs> Yok yok Aysel teyze değilim. <laughs> Ya Aysel teyze sen hamile misin diyor bana ya. <laughs> Ya. Kayınvalidem diyor ki yürünür mü bu sıcakta? Al işte. <laughs> Neyse şaka bir yana. Ay. Oh, kız yoruldum, çok hızlı yürüdüm biliyor musunuz? Şimdi şu ışıklara geldiğimiz zaman ana yol. Ana yoldan karşıya geçtiğimde terk edilmiş otelin gölgesi başlıyor. Güneş buraya kadardı yani. Olsun, gene de şikayetçi değilim. Haftada 2 günde böyle yürüsem o bile fayda. Ben bu arada dayanamadım, yemek yedim biliyor musunuz? Çünkü şimdi dükkana gideceğim, aç kalacağım. Orada gene saldıracağım ekmeğe falan. Ekmeksiz yedim. Tabii pilavı daha ekmekle yiyecek halin yok. Yeni goş desenize. Oh, yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum. Bugün bu küpelerimi taktım. Çok rüzgar var. Kızıyorsunuz bana. En iyisi kapatayım. Dükkanda görüşürüz. Güzel bereketli dükkanıma geldim. Birkaç tane arka ön yaptım. <laughs> Renkleri değiştirdim yani. Şurayı da gene böyle renk değişimi yaptım. Arka ön yaptım. Bir büyük bedencik buldum şeyden, internetten. Yine balya ile gönderecek. Yani serili mal değil ama sıfır ürün, ihracat fazlası ve ithal mal. İthal derken yurt dışı malı yani, Türk malı değil. Akşam giriş olacak mallarda abla diyor. Ben dedim ki ben büyük beden elbise istiyorum. Hani size de söylemiştim ya, büyük beden keten, pamuk bu tarzlar artık biraz mal azalttık, şöyle bir şeyler alacağım diye. Adam bana video atmış ama videosu beni tatmin etmedi. Yani elbiseler çok küçük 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 derken yani X large'a kadar large falan var da büyük beden onlar X large zannediyorlar. Ben dedim benim 4, 5, 6 X large'a kadar bedene ihtiyacım var. Şu görüyorsunuz değil mi mesela ürünü? Bakın bu bir numarası. Battal beden kesin. Bunun 4 numarasına kadar bak kocaman. Battal beden böyle oluyor. Dedim senin bana gönderdiğin normal beden. X large normal beden yani. Ben şimdi large giyiyorum. Bazı modellerde X large giyiyorum. Ben şimdi battal mıyım? Değilim. Sadece kiloluyum diyebilirim. Yani X large ben battal olarak düşünmüyorum. Onu söyledim. Dedim eğer öyle güzel elbiselerin geniş geniş büyük büyük battal şeylerin modellerin olursa ben iki balya da alırım dedim. Tamam abla akşam dedi mal girişi olacak, sana videosunu atarım dedi. Şimdi benim şu saçlarımın bir tuhaf bir şey oldu. Dünden beri şeyini koruyamıyorum. Gideyim bir saçlarımı toparlayayım.
Şeylerimi dağıttım. Raflarımı dağıttım. Etiketlerini düzenledim. Sabah biraz karışmış benimkiler, satış yapmışlar. Hem annem satış yapmış, şort satmış. Hem Yusuf o kadınlara. Sabahki kokoşlara. O yüzden ürünler karışmış. Hepsini düzenledim. Güzelce yerleştirdim. Etiketleri falan. Yönlerini çevirdim. Gölgeye aldım bütün her şeyi. Annem bugün Özbek pilavı yapmış. Beyler karınlarını doyurdular. Ben zaten yemiş gelmiştim. Heh, müşterim var. Ben de şu tiftik tiftik olmuş saçlarımı şey yapacaktım. Aslında dalgalı güzel duruyor da çok karışmış gibi. Bunları bir tarayıp düzleştirip toplamak istiyorum. Ama böyle güzel değil mi? Kolajen işte saça faydası. Kolajen çok fayda etti saçıma. Kabardı resmen, böyle gürleşti saçlarım maşallah. Maşallah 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 diyeyim de. Nasılsın canım?
İyiyim sen abi.
Hayırlı işler. Tatlım. Oturduğun köşe güzel ha. İzleme köşesi. Burada bir de karşısı da görünüyor çarşının. Canım. Neyse hadi bakalım. İçerisi serin güzel. Kavgalar birden biter mi? Dilime şarkı takıldı. Ben bugün kaşımı falan doldurup geldim de. Saçım böyle mi kalsa şey gibi? Kabar kabar. Eski Türk filmlerinde olur ya. Ne aşkım?
Evet. Güzel.
Sen ne dalgın düşüncensin bugün? Hayırdır? Çiçeğim. Ne düşünüyorsun? Fön suyu falan uygulamayacağım. Dün şu iksiri yaptım saçıma. Durulanmayan. Banyo sonrası. Ostwind'in. Bu Ostwind'in bir sürü çeşitleri var. Biz daha önce başka renklerini de kullandık da. Turuncusu var, kırmızısı var. Salı pazarından almıştık ama siz galiba yine böyle güzellik ürünleri, bakım ürünleri satan yerlerde de bulabilirsiniz. Ostwind'i internetten de bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir sürü ürünü var çünkü. Kabarmış, karışmış. Güzelim saçlarım. Bunları halledeyim, sonra gideyim kendime bir çay doldurayım da oturup içeyim demli çay.
Evet.
Ha? İçer miyiz diyorsun?
Yaptı zaten şimdi de.
Yere dökülen saçları da süpüreyim de. Günlük bu saç tarama işi olmadım. Benim başıma sanki masaj yapılıyor. Yapılmadığı zaman böyle kafam şey gibi. Sen saç tarıyor musun genelde? Taramazsın. İşte o hissiyatı bilmiyorsun. Ne kadar iyi geldiğini bir de tahmin edebilir misin?
Önceden çok tarıyordum.
Önceden uzun saçların da o yüzden.
Ay. Aras sabah kalktı, yatağını topladı, dişini fırçaladı, üstünü değiştirdi. Vıvın aşağıya kaçtı. Ödev yap dedim diye 6 sayfa. Akşam yaparım siz gelmeden diyor. Çöpleri at dedim. Sen onu da aramışsın da konuşamamışsınız. Niye aradın onu? Annem dedi ki Yusuf bizi de aradı dedi. Bana ulaşamayınca mı? He? <laughs> Ev süpürüyordum aşkım. Ah ah bebeğim.
Kalabildik şu aynaya çıkardım.
Evet canım ya Allah bir de. Sus bakalım sen. Annemin oradan tütsü almıştım. Dün çakmak bulamadım ki yakayım. Evden bugün Yusuf'un çakmaklarından yürüttüm. Çantamın tatlılığına bakın siz. Şimdi ucu böyle azıcık şey oldu mu yetiyor zaten. Benim tütsü koyacak şeyim yok. Tütsülüğüm yok. O yüzden şöyle. Seviyorum ben böyle kötü enerji iyi geldiğini düşünüyorum. Saçlarımı toplamadım. Klimanın altındayım diye terlemedim de öylece bıraktım ama akşam topladım. Şurada delik var. Şuraya koyuvereyim. Buradan ortaya doğru dağılsın. Elbiseleri yakmaz inşallah. Gidelim bir çay alalım. Dünden yapmıştım ya. Götürmedim. Bunu da götüreyim. Şuraya koydum. Elbiseler yakın değil yoksa <laughs> yangın çıkar. Kontrollü tabii ki. Geleceğim şimdi geri. Kendime paraya seçtim. İkisini de siyah seçtim. Biri bu renk, bu modelin siyahı. Biri bu modelin siyahı. İkisini de beğendim. Bir tane de etek seçtim kendime. Kumaş böyle pamuk güzel bir renk, krem rengi. Evde belki gösteririm. Canım çay alacağım da içecek misin?
Bugünkü keş paralarını
Çıkalım bakalım buradan. Yusuf'un motoruna da komple güneş geldi, söyleyeyim de çeksin. Aşkım komple güneş geldi senin motoruna. Bilgin olsun. Annemin orada da müşteri var. Çay şerbetçi iş başında.
100 liralık şey aldım ya.
Aşkım şunu bir kıs da telif yemeyelim. Gene lokum mu aldın?
Yok, lokum almadım, lokum almam.
Aha, sucuk aldım. Bakalım getir. Getir şu güzellikleri bakalım. Niye hepsini aynı kestirdin? Değişik çeşit yaptırsaydın ya.
Hı.
Bu narlı mı? Ben narlı sevmiyorum. Ekşi geliyor bana.
Ha, tatlı. Arası şuraya koy. Canım istiyor, midem şey oluyor. Kazınıyor, ben kimsenin yanına gidemiyorum.
Narlı da güzel.
Güzel.
Orijinali daha güzel ama sanki.
Orijinal da güzel.
Kesene bereket.
Yalnız ceviz herhalde taze acı. Hı? Bir tane sinek girmiş içeri. Vızır vızır gezip duruyor, deli ediyor beni. Ay, kabuğun üstüne oturmuş. Canım benim. Ama sana bir şey olmasın. Kesene bereket.
Hı? Hı?
Küçük bir dilim ver ama. Küçük dilim. Teşekkür ederim. Küçük dedim. Küçük anlayışım bu mu aşkım? Nar. Nar sucuklu ceviz. Nar şurubundan. Değil mi? Nar jölesi. Şunu ya çıkarmam lazım ya öldürmem. Saklıyor. Bak bak. Üstüne cüzdan koydu. <laughs>
Bakmıyorum.
Hı hı. Şu kolayı iç. Benim içmeyeceğim. Farkında mısın? Kolajeni kullandığından beri çok hızlı çıkıyor saç sakalların. Vücuduna fark ettin mi?
Ben kolajen kullanmıyorum.
Formen ne kullanıyorsun?
Vitamin.
Formen olan kolajen değil, vitamin mi?
Hı hı.
Olsun yine de sakallarındaki farkı gördün mü?
Evet.
Yusuf'un şu göğüs kılları kararmaya başladı. Çok ilginç, 3 gün önce fark ettik. Ciddi anlamda gözle görülür derecede göğsündeki beyaz kıllar siyah çıkmaya başladı adamın. Yemin ediyorum. O da gene aynı değil mi? Farmasinin tabii aynı ürün. Aynı kutu.
Fermasi mi?
Farmasinin ürünü ya.
Ciddi misin?
Jandarma bir arkadaşı kullanıyormuş, tavsiye etmiş. Yusuf da sipariş verdi. Ben bir oluşum arayayım bakayım ne yapıyor. Oturuyorum böyle. 2 gömlek sattım. Bu aralar Çekoslovakyalı, Polonyalı çok müşteri var. Romanyalı da olabilir. Romanya. Çünkü onlar yarım böyle kırık Rusça konuşuyorlar. Bir şekilde çat pat anlaşıyoruz. Onlara 2 bayan gömleği sattım. Erkek de gömlek istedi ama adam çok iriydi. Yani X-Large'ları buldum. X-Large küçük oldu adama. 2 X-Large büyük gömlek de bende yok.
Yani gene dönüyoruz dolaşıyoruz. Büyük beden, büyük beden. İnsanlar gerçekten nasıl bu kadar kilo kontrolü olmak ama tabii hep böyle yaş ortalaması yüksek insanların kiloları hep. Ya gençlerde böyle pek fazla kilo görmedim ben turistler arasında. Tabii var mutlaka ki ama genel yaşını başına almış insanlar çok kilolu ve şu anda da çok fazla yaşlı turist, çok yaş <laughs> düzeyi yüksek olan turistler olduğu için hep büyük beden bir şeyler bulup satmam gerekiyor. Yani küçük beden elbiselerimde şu anda bir durgunluk var. Satış olarak söylüyorum ve küçük kotlarda satış, küçük küçük daha doğrusu kot şortlarda da bir durgunluk var. Çünkü böyle artık 33-34 olan bedenler, yani X large, large olan beden şortların hepsini sattım. Küçük bedenleri bekliyoruz. Zayıflar neredesiniz? Tatile niye gelmiyorsunuz? Burada havalar çok güzel. Yani gerçekten şu artık şey turist bir değişse de genç kesime bir dönsek istiyorum. Dün Gelenay'la konuşuyoruz. Gelene dedi ki Nigar'cığım, o da Kemer'de merkezde tatil yapıyor. Canım dedi, bütün mekanlar her yer kalabalık, bütün kalabalık içinde hep yaşlılar var. Ben dedi Kemer'de bu kadar kalabalık potansiyeli hiç görmemiştim. Her yaz iki kere gelir. Bir sezonun ortasında gelir. Bir de sezon sonu Eylül gibi gelir. Ve bu Eylül gene gelecekmiş. Kesinlikle dedi, ben bile şaşırdım bu kadar yaşlı kesimin olmasına dedi. Gençler bu sene nerelere gidiyor anlamadım ki. Bu turlar acaba onları başka yerlere mi tekliflerde bulunup götürüyorlar? Avrupa ülkeleri de olabilir bilmiyorum ama yine de ben Antalya'nın tatilini hiçbir yere değişmem çünkü oteller her şey dahil. Yani Avrupa'da her şey dahil. Yarım pansiyon, kahvaltı, oda bu şekilde gidiyor oteller. Her şey dahil olanlar Dubai'de falan var ama Mısır'da falan var ama aynı kalite asla değil. Türkiye'deki turizm ben hiçbir ülkeyle karşılaştırmam açıkçası. Ben Türkiye'nin turizmini çok beğeniyorum. Özellikle Antalya, Akdeniz bölgesi. Bilmiyoruz. Bakalım hayırlısı, Temmuz'u bekliyoruz. Dedik ki şu Haziran bir çıksın. Temmuz'da belki artık genç kesim birazcık gelmeye başlar. Çünkü yaş ortalaması çok yüksek. Tabii ki onlar da tatil yapsın. İsterim, severim ama benim ürünlerim de satılması için böyle kokoş kokoş güzel güzel elbiselerin, kombinlerin bana genç lazım. Genç turistler gelsin. Eve geldik. Kızlar saat 11'i 10 geçiyor. Size şu aldıklarımı göstereyim. Hemen klimayı açtım. Çok sıcak İçerisi. Oh, Aras daha aşağıda. Aradım, dedim ki oğlum çık, ödevlerim var. 6 sayfa ödevini yap. Yok. Şimdi gelince artık oturacak. Ödevleri yapacak. Çöpleri boşalt dedim. Onu da herhalde boşaltmadı. Çöpleri kapının girişine koyayım. Oh, içeri girmeden hemen onları da boşaltsın. Of, ev en son bıraktığım gibi yani anlayacağınız. Ne giren ne çıkan olmamış.
Çünkü ciğerin kutusu falan var. Sabah ciğer yaptık ya. O koku yapar. Hemen şöyle girişe koyayım, gelince hemen boşaltırlar. Dükkandan çıkmadan önce birazcık şey yaptım. Telefonu şarja taktım. Şarj doldurdum çünkü. Oh, yani unutuyorum bir de geceden şarja takmayı evde. Ertesi sabah çekim yaparken zor oluyor. Annem böyle özbek pilavı yapmış koydu sağ olsun. Benimkiler şimdi ne yemek isterlerse onu ısıtacağım. Hepsini ısıtmayacağım çünkü. Ha, bak sarma dolma yapmış kayınvalidem. Burada da yemek var. 2 günlük yemek çıktı bize gene. Maşallah. Şunları şöyle yapayım. Muhtemelen Yusuf şimdi Özbek pilavı yemez çünkü öğlen de yemişti salatayla pilav. Şunlar sığmayınca kutuları dışarı çıkardım. Şimdi cüzdanlarımı yatak odasına. O yanım oy. İnsanın evi gibisi yok. Şu çantaları boşaltıp kaldırmam lazım. Halıların üstü tiftik tiftik, bugün süpürdüm ya. Ben güzel bir duş alayım. Şu küpeleri bir çıkarayım. Of, evde yemeğin olması ne kadar büyük bir lüks. İnanamazsınız. Şimdi şöyle bir etek pamuk. Kısa oluyor tabii ki ama böyle sahile maile diye düşündüm. Böyle lastikli. Neyinmiş? Zara'nın mı? Etiketi de kesik ama. Şöyle pamuk bir elbise etek. Ondan sonra ay benim şeyim çok bir tane şöyle bornoz şeklinde şöyle giyeyim hatta göstereyim size. Şöyle bornoz şeklinde belden bir kuşağı var. Şöyle bir pareo'dan aldım. Ondan sonra bir tane şöyle üstten geçirmeli bir pareo. Bunun da beyazını aldım bir de. Ne yapacağım bu kadar parayı onu da bilmiyorum ya. Vallahi şöyle yandan yırtmaçlı böyle elbise gibi. Tersi şu anda da gerçi gözükmüyor. Bunun kumaşı biraz daha tok. Bu üzerimdekine göre. Bunun fileleri daha aralıklı. Kumaşı şöyle bakın. Daha aralıklı. Bu biraz daha tok. İnce ince şeyi. Bir de aynısının şu modelin beyazı. Beyaz bayağı kirli ama bunları yıkayacağım tabii ki. Şöyle.
Bu modelden bir siyah bir beyaz aldım. Ya illa bu sene kullanırım diye değil. Genel olarak zaten sahil kesimde yaşadığımız için hani bunlar böyle aldığım 5-6 yıllık 10 yıllık kullanılacak şeyler. Sık sık kullanmadığın için de yıpranmaz tişört gibi. O yüzden stok olsun istedim açıkçası gardırobumda. Hani illa bu sene bir yere uyduracağım, kombin yapacağım diye de almadım. Ayırmadım kendime. Biliyorsunuz hani sattığım ürünlerde kendime böyle beğendiğim, hoşuma giden bir şey olduğu zaman ayırıyorum. Ben hemen bir duş suyu doldurayım. Felaket bir rutubet var. Ondan sonra bir duşumu alayım, rahatlayayım. Kızlar sonra da sizinle vedalaşmaya gelirim muhtemelen. Duşumu aldım, arası ödevini hazırladım. Şu sinek sabahtan beri dolaşıyor burada. Sabahtan beri. Karpuzu keseyim. Şunu çıkarayım, Yusuf bunu yer. Yanına da mercimek çorbası çıkarayım. İçer muhtemelen. Diğer yemeklerden şimdi yemez. Ciğeri zaten hiç yemez. <laughs> Ciğeri ben zaten özellikle kendime göre yaptım. Tavuk ciğeri sevmiyor çünkü. O Aras da aşağıda karnını doyurmuş. Çorba ısıtacağım. Sarma var. Ben yemek yemeyeceğim yine. Sütümüz kalmamış ya. Duşumu aldım. Şimdi Yusuf girdi duşa. Ben şimdi birkaç akşamdır TLC'ye takılıyorum. TLC'de böyle şeyler oluyor. Cinayet soruşturmaları oluyor. Çok böyle ilgimi çekiyor. Ne de böyle dedektiflik, polisiye hikayeleri falan. Geldim. Işıkları kapat. Hızlı gir.
$1,000. $1,000.
Yıka ellerini güzelce. Ödevlerine otur.
Ten, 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 ten dollars.
İşte salonda uzanıyorum. Böyle uykum gelene kadar 40 dakika falan izliyorum. Sonra zaten uyuyorum, dalıyorum. Hemen yatağıma geçiyorum tatlı tatlı. Böyle birkaç akşamdır bunu yapıyorum yani. <laughs> Hoşuma da gitmiyor değil. Bu karpuz bitmeyecek herhalde bu akşam. Şu gene kaç dilim? 2, 4, 6 dilim çıktı gene. O kadar bereketli bir karpuzdu ki bu şeyden aldığımız. Side'ye giderken aldığımız karpuz. Ama çok tatlı değildi. Evet, suluydu ama. Bu gene dolaba. Yarına kaldı. Şuradan ikişer dilim yeriz zaten, biter. Bu.
Saat 1:30 oldu. Ben yine bir belgesel buldum Netflix'te. Onu izledim. Yusuf birkaç gündür böyle bir dizi buldu. Onu izliyor Aras Kuzu odasında. Aşkım kaç sayfa yapmıştın sen?
6.
Ciddi misin? Aferin oğluma. 6 sayfa oğluşum benim ödev yaptı. Normalde 3 yapacağım dedi. Sonra baktı ki sorular kolay. Hadi bir 3 daha yapayım dedi. Ben kendi kendimi bir gazladım gece gece. Dedim ki hadi bir makine çamaşır at. Sabah da durulama yaparsın. Hani buruşuklara karşı yumuşatıcı tekrar koyarsın. Ondan sonra öyle dedim kendi kendime. Sonra dedim ki boş ver Nigoş. Yarın yaparsın. Yarın halledersin. Ama yarın biraz erken uyanmaya çalışacağım da gerçi nasıl uyanacağım? Saat 1:30 yattın ettin arası uyuttun diyene kadar 2. 8 saat en az uyumam lazım. Şu çiçeklerimi su doldurdum da. Oy taşırdık. Ay miniğim benim, ne tatlı oldun sen böyle. Heh, sana da biraz verelim su. Al bakalım. Tozlar alınacaktı. Alamadım bugün onun tozlarını. Yarın belki yaparız sizinle beraber. Bir canım kahve istedi. Sonra dedim ki boşuna gece gece uykun kaçar. Bunu da sulayalım da. Bunu kapının oraya koydum kapı kapanmasın diye. Kayınvalidemin gönderdiği sarmayı yedik Yusuf'la beraber. Karpuzlar bitti. Karpuzu ben 2 dilim yedim. 4 dilim Aras yedi. Yusuf karpuz istemedi. Ondan sonra belgesel izlerken bir de çerez saati yaptık. Mideyi doldurduk anlayacağınız. Yani yemek yemedim ama yemeğin yerine de bir sürü şey yedim. Biber dolması ve yaprak sarması vardı. Bunlardan 3 parça yedim. Güzeldi ama tadı zeytinyağlı, kıymalı. Ellerine sağlık kayınvalidemin. Yemeklerimizi hiç çıkarmadım. Olduğu gibi dolapta. Yarına yemek derdim yok yaşasın. Ay. Ertesi güne yemek sıkıntım olmayınca seviniyorum. Bunları üşendim şimdi. Şey yapacağım. Yarına dizerim makineye. Ay ay ay. Sizleri öpüyorum. Vedalaşıyorum. Yarın sabah inşallah. Görüşürüz. Siz bunu pazartesi izlemiş olacaksınız. Gene sırada bir şaşırma olmazsa video sıralamasında siz tahminen bunu pazar günü, pazartesi günü izleyeceksiniz. Bugün cuma, cumartesi, pazar yok. Bugün cumaydı. Yarın cumartesi, pazar günü izleyeceksiniz bunu. Güzel bir hafta size diliyorum. Öpüyorum. Bye.